Böyle buyurdu Babuş. Başlıyor. Merhaba babuşlar. Ne yaptınız görüşme? <laughs> Şöyle şey olsa birisi de cevap verse ama. Evet arkadaşlar.
İyiyiz.
<laughs> Pardon, babuşlar olarak mıydı? Ben bir an bir şey diyeceksin sandım.
Yine ben.
Evet babuşlar, Elif Babuş'la tekrar yolumuz kesişti. Bu sefer bir otogaleride karşılaştık bu Bebek'te. Araba bakıyordum. Ya bir tane büyük Jeep tarzı bir araba almak istiyordum da. Range Rover falan tarzı bir şey bakıyordum. O da araba bakıyormuş, tesadüf o ya. Sen ne tür bir şey bakıyorsun?
Ben şey hastasıyım. Beni tanıyanlar iyi bilir. Toyota Hilux.
Range Rover diyorum.
Ben Hilux'cuyum.
Evet, yanında da Hilux bayisi var. <laughs> Fakirlere Hilux.
Ya, ya lüks bir şeyim yok hiç öyle. Range Rover bakıyorsunuz da ben sizi görünce geldim. Yanında yoksa Toyota'daydım.
Peki sence Range mi Hilux mu?
Hilux. Ama rengi var.
Allah.
Bu haki rengi var. Ondan olacak.
Yok bak bir bunun rengi ne kadar güzel.
Parlak siyah.
Parlak siyah. Severiz parlak siyah. Simli mimli cillop gibi Range işte, ne olacak?
Ben biraz şey Orta Doğu ruhu var ya bende. O yüzden Hilux kan çekiyor.
He şey böyle arkada keleş ve roket atarlarla tüm sülale.
Yok yok ondan da gerçekten şey yani araba alsam şu an Hilux alırım.
Evet ben de
Yalnız bir şey habire marka reklamı veriyoruz Akif Bey.
artık onlar da herhalde eşek değiller ya, bize 3-5 bir şey atarlar o kadar şey yapınca.
<laughs> Cezası var bunun cezası reklam demek gerekiyor.
Cezası mı var?
Öyleymiş ya herkes reklam diye yazıyor her yere.
Onlar işbirliği yapıyor. Biz reklam yapmıyoruz ki.
Hayır işbirliği yapmasan da reklam yazacakmışsın. İşbirliği yapıyorsan işbirliği yazacaksın. Haberiniz olsun.
Biz reklam...
Size teklifler geliyor bak bunları bilin yani.
Tamam o zaman şöyle diyelim. Ben Jeep bakıyorum, o da kamyonu. Net.
Aynen. Reklam değil ama biz kendi şeyimize.
Araba alacağız, ne yapalım ya. Çünkü baktım geçen izleme oranları fırlamış.
Hemen
Bayağı bir Spotify işte çanta çanta para getirdi abi buyur falan filan. Ben dedim ki bir araba alayım, yatırım yapayım yani şimdi şey olsun diye. Pahalanacak diyorlardı. O yüzden de bir Range alalım dedik. Orada da işte bir test sürüşü esnasında aynı zamanda bunu çekelim diye konuştuk. Dolayısıyla gene bir takım konularımız olacak. Birazdan ilk konumuzda ben bir de diyeti Elif Hanım'la konuşmak istiyorum. Daha önce bunu Erdem Babuş'la da konuştuk ama eğer sen de arzu edersen.
Tabii. Zaten bebek sahildeyiz. Koşan koşana. Zayıf insanlar. Tam diyet konuşulacak yer.
Evet, bu arada otogaleri Bebek Sahilde.
Ya bebekteyiz dedin ya ilk başta.
<laughs> Doğru tamam.
Aa,
Bir şey demedim ya. Bebek sahil.
iyi tamam.
Tamam. Tamam arkadaşlar, birazdan inşallah buradayız ha, bekleyin. Eğer gelmezsen birisi arasın sağ solu.
Tabii babuşlar. Tabii babuşlar güzel bir giriş cümlesi olabilir aslında. Senin o tabiini tabii. Tabii babuşlar. Bildiğiniz üzere sıkı takipçilerim bilir. Diyete başladım. Artık fit bir babuş olmaya karar verdim. Yani fit olabilir miyim? Bu çıktığım yolun sonu nereye varacak açıkçası ondan çok emin değilim ama en azından sağlıklı bir babuş olabilirim. Sağlıklı olabilir miyim? Ondan da çok emin değilim ama en azından babuş olarak kalmaya devam etmek için <laughs> böyle bir yola girdik. Senin hiç diyet deneyimin oldu mu?
Yok, olmadı. Ben diyet yapmadım hiç.
Hiç gittin mi peki?
Gitmedim.
Yani şöyle arkadaşlar, Elif Babuş'un tabii ben normalde ihtiyacı... Bu arada bir Erdem Babuş'a sordum, bir Elif Babuş'a sordum. İkisi de dal gibi insanlar aslında. Diyetisyene falan çok ihtiyacı olacak insanlar değil ama. Gerçi ben de yani daldan ziyade yaş almış bir ağaç gövdesi gibi gövdeye sahip olsam bile tutup da diyetisyene gitmemiştim. İlk defa gittim. Ama gitmemiş olsam bile diyetisyenler hakkında bir fikrim vardır.
Tabii var yani. Az çok var. Genelde aykırı şeyler söylüyorum <laughs> insanlar hakkında. Bunda sessiz kalacağım ama.
Ben ama şunu merak etmiştim. Diyetisyenlere inanıyor musun?
<laughs> İnanmıyorum.
<laughs>
Bütün olayı anlatabilirim.
Diyetisyen...
Beslenmeyle alakalı. Her şeyi.
<laughs> Ya hayır. Ben tam bitti kendime çevirirken şey yapınca hani böyle ses kaybolmasın yoksa kesinlikle bu kedi tüyüyle Allah razı olsun.
Sesimi duyururum ben.
<laughs> Peki şimdi Elif Babuş şöyle bir şey demek istiyorum. Beslenmeyle ilgili tüm sırrı bir dakika içinde anlatabilir misin?
Evet.
Süren başladı.
Beslenmenin asıl... <laughs> Ne yapıyorsun ya? Dikkatimi dağıtıyor. Neyse. Beslenmenin asıl şeyi paketli gıdayı yemeyeceksin kardeşim. Şekeri bırakacaksın. Hazır işlenmiş hiçbir şey yemeyeceksin. Hamburgerde şeyde. Kendin doğal besleneceksin. <laughs> Şu an ellerim kollarım bir yere çarpıyor.
Niye bu kadar sinirlendin?
Bütün olay hani diyetisyenler yok şundan şu kadar yok bunu. O değil yani, sen zaten insan vücudu hisseder hani yerken onu algılarsın sen. Şu kadar yemem gerekiyor, bu kadar yemem <laughs> gerekiyor diye. Şunu sallayıp durma. <laughs> Neyse.
Onu sallamıyorum da yani ben balık mıyım? Benim vücudum niye algılamamış geldiğimiz noktaya kadar?
Sen jelibon yedin mi? Çikolata yedin mi? Bisküvi yedin mi? Çubuk kraker yedin mi?
Sen yemedin mi?
Yiyorum ama bunu biliyorum. Hani bunları yemeyi kestiğin an sen hem sağlıklı yaşama adım atacaksın hem de kilo verme sürecine gireceksin.
İyi de bir dakika, yiyorsun biliyorsun, ben de yiyorum ama biliyorum ama benim vücudum senin kadar bilinçli değil mi o zaman?
Spor yapıyor musun?
Sen yapıyor musun?
Evet.
Yapmıyorum.
Bütün olay sadece diyette değil. Hareket de etmeniz gerekiyor. Ay çok resmi konuştum.
Ve diyetisyenim gibi konuştum biliyor musun? O da böyle konuştu. Dedi ki lan dombalak yürüyor musun sen? <laughs>
Ya yürüyeceksin, paketli gıdayı keseceksin. Bir de kalori açığı oluşturacaksın. Hani her zaman yediğin şeyden daha az yiyeceksin. O kadar mevzu. Hani siz diyetisyene gitmeyip beni arasaydınız ben bunları söylerdim size.
Bir şey söyleyeyim mi? Öyle olmuyor işte.
Tabii belli bir programa girmek gerekiyor. İnsanın motive olması gerek için. Hani onu sizleri de anlıyorum. Siz normal insan.
Alakası yok.
<laughs> Ne var peki?
Diyetisyene gittik. Tüm paramızı verdik. Paramız yok, yemek yiyemiyoruz.
Farklı bir bakış açısı, evet.
Ve açız.
Dedim ya beni arasan ben sana söylerdim.
Bu sayede 3 kilo da verdim bu arada. Evet arkadaşlar 3,5 kilo başarılı bir şekilde ilerliyorum. Tam 3,5 kilo var ama kastan da vermişim.
O yüzden proteine basacaksın, spor yiyeceksin. Ay spor.
Sporu yiyeceğim, protein yapacağım size. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar. Elif Babuş'la diyet <laughs> beslenmenin gizli sırları.
<laughs>
Ne oldu? Tamam, dilin sürçebilir. Bu normal bir şey. Sakin ol. Sakin ol. Buna vücudunda bunun normal bir şey olduğunu söyler misin lütfen?
Mikrofonu uzak.
<laughs> Mikrofon, ama sizin mikrofon olmasa. Arkadaşlar Elif Babuş.
Dur tamam toparladım söyle.
Ha tamam, buyurun.
Protein yiyeceksin kastan gitmemesi için ve spor yapacaksın.
Teşekkür ederim. Evet, gerçekten de diyetisyenim gibi konuştun. Muhtemelen seninle anlaşsaydık daha uyguna çözebilirdik ama param kalsaydı gene yerdim. Bir şey söyleyeyim yalnız. Bu arada diyetisyen muhtemelen verdiğim kiloyu beğenmedi. Bana dedi ki sen kaçamak yaptın mı diye sordu. Şaşır diye uzattım aslında. <laughs> Mikrofonu niye şaşmadın? Diye uzattım.
Ee?
<laughs> İşte bu. <laughs> Niye bakıyorsun mikrofonu uzatınca?
Dikkatimi dağıttı.
<laughs> Tamam. Ondan sonra dedi ki işte sen dedi tamam mı kaçamak yaptın mı dedi. Yok dedim. Sonra bir de böyle yazdık bir kağıt, onu gösterdim böyle. Zaten işte orada yediğim bazı şeyler var ama. Sonra 3 defa kaçamak yaptın mı diye sordu. Ben dedim ki valla İskender kebap falan bir şey yemedim. Sonrası yediklerim orada yazıyor.
Benim diyet listemde onu da yiyebilirsiniz.
Şöyle bizim diyetisyenimizin diyetisyenini de yiyebiliyoruz zaten. Yiyemiyor değiliz. Ama paramız yetmiyor.
<laughs>
Protein alamıyoruz.
Protein.
Yanlış anlama, dilenci değilim ama <laughs> bir protein.
O zaman yeşil mercimek öneriyorum. Onda da protein çok.
Ucuz mu?
Ucuz.
O halde arkadaşlar yeşil mercimek spotu.
Yeşil mercimekten köfte yapılıyor. Yeşil mercimekten ekmek yapılıyor. Bakın diyorum ilk bölümde de söyledim. Uzmanlık alanlarım çok.
<laughs> Beni şişmanlatan şey ne oldu aslında biliyor musun?
Ne?
Mühendislik oldu.
Doğrudur. Çünkü stres insanı şişmanlatır da.
Yok be. Ben normalde mesela arkadaşlar bilen bilir, bilmeyen de 2 saniye içerisinde öğrenir. Yazarlık yaptım. Anaokulu seviyesinde müzisyenlik deneyimim var. O şeyleri de çocukların salladığı fıs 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 böyle içinde böyle kum gibi olan şeyler var. Onu da sallıyorum. Gitar falan çalıp şarkı söyledim.
Efendime söyleyeyim. Ay şu an işte komedi falan yapıyorum. Bir ara radyo tiyatrosu falan da denedik. Mesela ben sanatla çok ilgili bir insanım. Aslında ruhumda bir sanatçı yattığını düşünüyorum bir yandan da. Eğer o sanatçıyı şey yapsaydım...
Yatıyor diye oluyor işte. <laughs> Yatması sıkıntı yok.
Lanet zenci. Hayır, kesinlikle ırkçılık olarak değil. Lanet anlamında. Neyse. <laughs> Daha sonrasında ben eğer o...
Öyle unutursun işte.
<laughs> Hayır, ben içimden şunu diyor, acaba lanet zenci bir ırkçılık söylemi midir, bir nefret söylemi midir diye onu düşünüyordum da.
Evet, ırkçı, sıkıntı yok, ırkçıyız.
Değiliz ya. Ne alakası var? Irkçı olsan Viyana'ya niye gidesin? Viyana'da niye bozkurt yapasın? <laughs> Ondan sonra şunu düşündüm. Dedim ki kendi kendime. Eğer ruhumu dinleseydim ve sanatçı kişiliğimi takip etseydim, o şekilde hayatımı sürmeye çalışsaydım hiç para kazanamazdım ve gayet fit biri olabilirdim.
Tabii yemek yemezsen. Sen bütün sanatçılara bak, hepsi kuru dal geziyor.
Aynen öyle. Biz de sanıyoruz ki o adamlar of fit, jön mön. Halbuki hakikaten ya bu sanat işleri zor ya.
Sanat karın doyurmaz.
Evet. Madem öyle peki biraz da aşk diyelim mi? Karın doyurmaz deyince aklıma geldi. Sanat karın doyurmaz deyince aşk da karın doyurmaz derler.
Diyelim bakalım da yani diyelim hadi.
Arkadaşlar birkaç dakikada aşk diyeceğiz ve sonra buradan gideceğiz. Böyle buyurdu Babuş'ta kalın. Evet arkadaşlar. Tamamen tesadüfen karın tokluğundan aşka geçtiğimiz <laughs> Böyle Buyurdu Babuş'un bu bölümünde Elif Babuş'a merak ettiğim bir şey sormak istiyorum. Elif Babuş, sence aşk var mıdır?
Aşk var ama henüz bize uğramış değil. Yani bana uğramış değil.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu çalıntı bir replik, biliyorsun değil mi bunu?
Kimden çaldım?
Duygusal halı yıkamacılardan çaldım bu repliği.
<laughs> Doğrudur, bilmiyorum.
<laughs> Belgesellerinde adam birebir aynı bu şekilde ifade etmişti.
Demek ki bir halı yıkamacı yatıyor içimde.
Ya da duygusal tarafı sadece. Peki mesela halı yıkamayı sever misin?
<laughs> Güzel stres atılır yani halı yıkamayla. Böyle foşur foşur yıkayacaksın.
Arkadaşlar şu an duygusal halı yıkamanın <laughs> kadın versiyonuyla karşılaşmış durumdayız. <laughs> Peki eğer bir halı yıkıyor olursan halıya şiir okur musun?
Yo, niye okuyayım?
Onlar okuyor.
Ben halı yıkarken şarkı söylersin, türkü dinlersin ya da Böyle Buyurdu Babuş dinlersin.
Oo işte gerçek duygusal halı yıkamacılar. Gerçi şimdi adamları niye şey yaptık yani, gerçekçiymiş gibi.
Öyle bir şeyden haberim yok bu arada.
Seviyoruz. Sen duygusal halı yıkamacıları bilmiyor musun?
Yok, ben o yüzden körü körüne şu an muhabbete devam ediyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Açlıktan aşka geçtik. Aşktan duygusal halı yıkamacıları, bu bölüm bambaşka bir şeye doğru gidiyor. Bakalım nerede bitecek.
Vay, yeni haberim oldu öyle bir şey olduğundan.
Ya ben açıkçası da onu ayrıca konuşuruz. Daha doğrusu ben sana onu ayrıca gösteririm. Yani çok farklı, orijinal, böyle hani aslında bir yandan komik gibi ama bence felsefeleri çok derin ve çok ciddi. Yani ben Duygusal halı yıkamacıları belgeseli vardı. Mesela onu bile izledim falan böyle. Yani böyle dalga geçmek maksadıyla adamların gerçekten çok ciddi bir felsefesi var bana kalırsa. Ama tabii alışılmışın dışında davranışları, hareketleri, hal ve tavırları komik. Ben bu komikliği de biraz bilerek katkı düşünüyorum açıkçası. Çünkü hani komiklik daha çok.
Tamam yeter. <laughs> Yeter.
Duygusal halı yıkamacıları seviyorum. Tamam mı? Lanet olsun.
Hayır anlat anlat bitmedi.
Adamlar abi bunlar iki kardeş tamam.
Şaka yapıyorum bak, alınmıyorsun değil mi?
<laughs>
Şaka yaptım o yüzden tamam yeter dedim yani şimdi.
Ya Allah aşkına her şakayı açıklayacak yok böyle babuş.
Ben çok çok duygusal bir insanım, o yüzden açıklamam gerek.
Tamam boş ver ya, sıkıntı yok. Ama yani
Ciddiye aldın diye korktum bir anda ama valla.
yok be, niye kendimi aşağı atmaya çalıştım diye hemen de ciddiye aldığımı düşünüyorsun sen de.
Güldüm hani tam planladım onu, tamam yeter diyecektim, sonra gülesim geldi.
Evet, mikrofona karşı senin bu zafiyetini çözemedik ama belki yakın zamanda çözeriz, belli olmaz. Neyse. Şimdi duygusal halı falan <laughs> onlardan bahsedesim geldi yine. Sana aşkı sormak istiyorum. Çünkü sana diyetisyeni sordum, psikolojiyi sordum, kozmetiği sordum ve bir takım cevaplar aldım. Peki aşk diyorum ve sen aşka var diyorsun, yani onun varlığına inanıyorsun.
Aşkın varlığına inanıyorum evet. Çünkü görüyorum yani.
<laughs> Nerede?
Görebiliyorum. Yani çevrene bakıyorsun, insanların uyumuna bakıyorsun. Hani aşkın var olduğunu hissediyorsun.
Yani burada aslında bekleyeceğim şey, sen de görürüm diyecektim. Bak ben çok aşığım, eşime aşık bir insanım ben.
Evet, tabii sende de görüyorum.
Yürüyen bir aşkım ben.
Eşini de gördüm. Birbirinize aşıksınız yani.
Evet arkadaşlar, böyle buyurdu Babuş olarak tek misyonumuz saçmalamak ve güldürmek değil. Aynı zamanda da aşkın dünya elçiliğini yapıyoruz.
Tabii ki de öyle.
Evet.
Bunun yürüyen kanıtıyım. Yani canlı şey ne diyeyim? Aa, kapatsana şunu.
Şahidi <laughs> kapatamam şu an, ulaşmam lazım.
<laughs> Şahit.
Peki Elif Babuş. <laughs> En son aşk demiştik.
Bayağı evet. Aşk dedik en son, evet. Sizin eşinizle olan aşkınızın en büyük şahidiyim diye bir cümle kurmaya çalışmıştım. Kuramamıştım en son.
Var olun efendim, var olun. Peki sizin için aşk durumu nasıl, aşk hayatı nasıldır?
Benim aşk hayatım yok diyebilirim Akif Bey.
O halde böyle buyurdu Babuş. <laughs> Bitti. Burada bitiriyorum bunu ya. Bu çok iyi oldu.
Bitirelim çünkü hani anlatacak bir şeyim yok. Aşka inanıyorum. Ne bileyim. Aşk var.
Arkadaşlar Elif Babuş'un inandığı bir konu buldum ve bu sefer de ben konuşturmayacağım. Hadi bakalım.
Ya üstüne konuşulabilecek bir konu aslında ama şu an hani şu anki özel hayatım olmadığı için Bir şey anlatacak bir şeyim de yok. Hani siz spesifik bir soru sormak istiyorsanız onu sorabilirsiniz hani.
Bence bu konuyu biz seninle başka bir zaman tartışalım.
Tabii. Tabii çok iyi olur.
Çünkü şu an ortamımız da biraz değişti. Nasıl oldu anlamadım. Bir anda rüzgar ve dalga sesleri, bilmiyorum izleyicilere yansıyor mu?
Aynen. Direkt denize ışınlandık. Teknoloji çok geliştiği için hani ışınlanmayı bulduk diyebilirim.
Ya Bebek sahilde başladığımız bu yolculuk <laughs>
Bebek sahilden yüzerek şeye geçtik. Beylerbeyi sahiline geçtik.
gerçekten enteresan. Ya ben spor yapıyorum dediğimde bu kadar sporcu olduğunu tahmin etmemiştim.
Yüzerek çok rahat gelinebiliyor yani. Deneyebiliriz. <laughs> İnanmayan denesin kardeşim hani.
İnanmayan denesin.
Biz yaptık. Oldu.
Evet arkadaşlar. Böyle Buyurdu Babuş'un bu bölümü bitti diyorum. Bunu burada bitiriyorum.
Bitirelim.
Bir başka bölümde görüşmek üzere. Böyle Buyurdu Babuş'ta kalın, esen kalın.